Merhaba arkadaşlar, Emir Asphalt 8 Airborne'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte Asphalt 8 Airborne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk Emir. Size de merhaba arkadaşlar.
Zaten artık Kerem'le Asphalt 8 videosu çekeceğiz. Salı günleri gelecek. Bugün çarşamba geldi. Dün unuttuk, yapamadık. Daha doğrusu benim Asphalt'ta sorun çıktı.
Yine atmasın Emir, dikkat et de.
Yok. Benim cici tablet atmaz galiba.
Hadi başla.
Ben şu an ikinciyim. Bak saf dışı bırakırsam seni var ya ben hakkından gelirim.
Gördüm seni.
Ya enkaz yaptım.
Ben de kaz yaptım ya, şansa bak.
Şu an arkamda bir tane kırmızı arabayı geçtim, onu gördüm yani. O kesindi yani. Ve arkamda bir tane araba var, çok dibimden gel. Bak siyah Audi R8 e-tron'a basmıyor, tamam mı? Bak tamam mı? Bak şurada anlaşalım, tamam. Çünkü timiz biz.
Üçüncü sırada mısın?
Bak şu onu söyle.
İkinci sırada kimim?
Şu an ben ikinciyim.
Tamam, geliyorum sana.
Ona timiz, bak şu birinciye çarpacağız, tamam mı?
Tamam.
Timiz zaten, o kesin. Ben bir tane kusursuz yaptım. Tam kusursuz yapacağım. Tam kusursuz yaptım. Üçüncü oldum. Aha yine ikinciyim. Kafa karışıyor ya. Kaçıncısın?
Ya nasıl bir enkaz ya?
Kaçıncısın?
5.
Oha.
Enkaz yaptım.
İkinciyim. Güzel.
Ben geçeyim hemen şunları.
Tam kusursuz nitro yap. Tam yap ama. Yarı yapma. Ay az kalsın çarpıyordum ha.
Ben çarptım bile.
Ya Kerem.
Fark açıldı ha.
Güya temiz ya.
Oha!
Kaçıncısın? Kaç tur? Oha 3 tur.
3 tur mu yapacağız şimdi? Maşallah.
Ya sektör 8 zaten uzun, bir de bunun 3 turu mu var? Ya al işte. Yalnız bir şey değil mi?
Emir sizi göremiyorum bile, biliyor musun?
Abu enkaz yaptım. Suya düştü araba ve dördüncü oldum. Yok üçüncü oldum. İkinci oldum. <laughs> Ya böyle dördüncülükten ikinciliğe geldim. Arabaların hepsi çarptı.
Tamam, ben size yaklaştım.
Kaçıncısın? Oha arabaya bir şeyler oluyor.
Suya düşmesek. Sağdan çıktım.
Ne yaptın ya? Ne yaptın? Ya ne oluyor? Araba çizildi.
Ve kusursuz nitro.
Hani ya üçüncü benim çok pis geçti. Hani kırmızı bir tane Doodle Dart'la. Hayır. Oley be enkaz yaptı.
Benim... Tamam, yaklaştım size Emir.
Emin misin?
Evet. Üçüncüye yaklaştım.
Ben üçüncüyüm şu an zaten. Bir kişi ayrıldı.
Aynen.
Sonuncu ayrıldım.
Şu an ben üçüncü gidiyorum, fenayım. Aa, ikinci oldum diyor. Ha yok, ikinci tura başladım. Şunu ben saf dışı bırakacağım. Ah. Gri bir Doggle Dart var. Onu ben saf dışı bırakmaya gidiyorum. Sen de onu saf dışı bırakmaya git.
Ben dördüncüye kafayı taktım.
Aa, beni geçmiyorsun değil mi?
Ne?
Aa, tam çarpma anındayım. Ya of, drift yaptım. Drift kötü oldu ya. Aa, enkaz yapıyordu adam. Ya asfaltta sorun var ya. Adam enkaz yaptı oyunu. Adam enkaz yapmadan devam ettirdi. Bu ne biçim siz? Kerem ben sana fark açmışım ya.
Biliyorum.
<laughs>
10 defa enkaz yapınca öyle oluyor.
Şu ikinci de bana açıyor galiba. Yalnız ama adamın dibinden ayrılmıyorum ha. Beni şu rampada geçti. Aha, tam nitro zamanı. Devam, hadi kuzumsun. Hadi cicimsin. Hadi cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş.
Gördüm seni Emir.
Evet, bana şu an ben sana fark açmışım yazıyor. Yine nitro kullandım. Ne yaptım ben ya? Üf, en kötü yerde nitro kullanıyorum. En zor yerdeyim ben. Şeye geçiyorum. O şey var ya hani, rampadan atlıyorum.
Of, o çok zor ya.
Zaten sektör 8'in en zor kısmı o ve enkaz yaptım.
Ben yaklaştım Emir size.
Ya dördüncü oldum. Üçüncü oldum. Sen kaçıncısın?
Boş ver.
Sonuncu değilsin değil mi? Ya benim arabanın altında sorun var galiba ya.
Benimkisinde de
Sürekli patır kütür sallanıyor. Şu ikinci var ya bana.
üçüncü.
Oha, şu ikinciyi geçeceğim. Az kaldı. Hadi hadi. Nasıl adam enkaz yaptı oley. İkinci oldum, adam enkaz yaptı. Sektör 8 fena ama ha, çok zor ama. Fena pist. Bu arada Kerem de ekran videosu çekebildiği için telefonu arada da Kerem'e çektireceğim. Yani Kerem hiç bana öyle bakmıyor, tamam mı? Yani çünkü Mobizen var ya, sana oluyor, benimkine olmuyor. Kerem şu an dibimde bir adam var. Sen misin o?
Kırmızı araba mı? Arkamda.
Kırmızı Doodle Dart ve enkaz yaptım. Adam benim çok pis.
Dördüncü sıradayım şu an.
Aa, Yaşar bilmem ne beni enkaz yaptırdı ya. Bir de Doodle Dart'la. Doodle Guard pardon. Abo ben pist dışına çıktım. Kerem sakın beni geçme.
Gördüm seni.
Enkaz yaptım.
Üçüncü müsün?
Evet.
Ben de geldim yanına.
Görüyorum seni şu an. Aramızda az bir fark var. Ama ben sana <laughs> yine fark açıyorum. Yalnız bir şey değil mi? Bizim önümdekiler bize bayağı bir fark açtı.
Biliyorum. <laughs> 10 defa enkaz yaptığım zaman.
Kerem yalnız sen ilk üçe giremeyeceğim. Ben zor zor girdim.
Sana seni saf dışı bırakırsam geliyorum.
<laughs> Hayır. Bak. Hayır. Bak tam, tam kusursuz nitro bana kullandırtma. Sonu kötü olur. Şu an en kötü yerdeyim. En zorlarındayım. Senin araban Tesla Model S'ti değil mi?
Evet.
Tamam. Hiç kimse bak onu kullanmıyor. Double Guard bile kullanıyorlar ama onu kullanmıyorlar fark ettiysen.
Ben nereden bileyim?
Bak ben sana dedim, beni dinlemedin.
Onlara sor.
Şu an ben sana fark açmak üzereyim.
Nasıl fark açacaksın? Dibimdesin, hala haberin yok.
Oha, dibinde miyim?
Evet. Bak.
Dibinde mi görünüyorum? Yo.
Ya hep frene basıyor benimkisi kendi başına ya.
Seninkinin kontrolleri zor olduğu için olabilir mi acaba?
Evet. Bak seninle fark açıldı. İyiymişim.
Hem de fena açtım ben sana. Kaç tane yarış yapalım? Galibiyet serisi kazanalım mı?
Gerek yok.
Bir yarış mı yeter? Abo ben çok pis arabaya çarptım ya. Çizildi araba.
Ya hep frene basmasaydım.
Kullanıcısı diye bu yarışçı oyundan ayrıldı.
Biliyorum. Fark ettim.
4 kişiyiz şu an. Ha, sen sonuncusun.
Aynen. Ya sabır.
Ben bitişe doğru gidiyorum. Hayret bir şey, Asphalt 8 oyundan atmadım. Ve şöyle bir drift yapalım ve bitiriyor. Kerem ben 3. oldum. Hadi sona kolay gelsin. Bak seni izleyeceğim şimdi. Seni izliyorum şu an. <laughs> Seni izledim. <laughs> Ve Emir 3. oluyor. Oha, ilk ikiye girenler dartla girmiş.
500 lira kazanıyorum. Kaç lira kazandım? Bas.
Bakayım.
Bak.
523 lira kazandım.
Aramızda 23 TL fark var.
Abo şarj bitti.
Gel çıkalım ya.
Aynen. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kerem bir şey diyeceğim mi?
Yok. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.